Merhaba, bugün size Wednesday dizisinden bahsedeceğim. Diziden bahsetmeye başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Bunları hatırlatmayınca unutuyorsunuz. Şimdi Wednesday ve Addams ailesinin karanlık dünyasından bahsetmeye başlayabiliriz. Addams ailesinin dünyasına konuk olmak, iyi ile kötünün yer değiştirdiği fakat yine de toplumsal değerlerin değişmediği bir dünyadasınız demek oluyor. Kalpler hariç her şeyin karanlık olduğu bu dünyanın kapıları sonunda Tim Burton tarafından aralandı. Bu video ile beraber Burton'ın 7 yıl sonra aramıza dönmesini de kutluyorum. Kendisi Wednesday'i film yapmak için aslında yıllarca çabalamış, hatta en sonunda emellerine ulaşmışken bir şeyler ters gidip yönetmen koltuğundan kalkmak durumunda kalmış. Ama hayatta her şeyin bir zamanı var diye boşuna söylemiyorlar ki sonunda Wednesday'in dünyasını bize anlatmak yine onun hayal gücüne bırakıldı. Benim kişisel görüşümce Tim Burton hele ki gotik film denince akla gelen en iyi yönetmenlerden bir tanesi ve Wednesday gibi kolayca yanlış anlaşılabilir bu karaktere onun gözünden bakmak çok değerli. Bilmiyorum biliyor musunuz ama Wednesday'i bugüne kadar çok yerde seyrettik ama bunların her birine saygı duymakla beraber hiçbirinin Wednesday'in iç dünyasını ve ideolojilerini düzgünce aktarabildiklerini düşünmüyorum. Teknolojiyi reddeden, sosyal medyadan bir haber ya da okul denen hadisenin sadistlik olduğunu düşünen bu karakter daha önce sürekli yüzeysel bir şekilde ele alınıyordu. İdeolojileri ve değerleri böyle farklı olan bir karakteri toplumdan dışlamak kolay olan şey ve şimdiye kadar kendi resmi filmlerinde bile bu yapıldı. Oysa ki biraz farklılık göz çıkarmazdı. Diziyi çok beğendiğimi bu sözlerimden anlamış olmanız gerek. Gelin sizinle beraber Wednesday'in yani dolayısıyla Addams ailesinin karanlık dünyasına kısaca göz atalım. Addams ailesi Charles Addams tarafından 1938'de yaratıldı. Başlarda Charles Addams The New Yorker dergisine küçük çizimler sunuyordu. Ben gazete almayalı yıllar oldu, bu yüzden hala gazetelerde böyle köşeler var mı bilmiyorum ama ben küçükken gazetelerin çok küçük bir alanında esprili bir karikatür köşesi bulunurdu. Tıpkı çizgi roman gibi yazıları ve resimleri olurdu. İşte yazar ve illüstratör Charles Addams bu dergiye çizimlerini satıyordu. Evet, şu an ekranda gördüğünüz çizimler bizzat Charles Addams tarafından çizilen Addams ailesinin orijinal çizimleri. Bence gotik ve mükemmel gözüküyorlar. İyi iş ve büyük hayal gücü eğer şansı yaver giderse keşfedilir ve Charles'ın çizimleri de tabii ki büyük şirketler tarafından keşfedilmiş ve 64 yılında şu televizyon dizisiyle film ve dizi dünyasına ilk adımını atmış. Hatta dizideki şu parmak şıklatma sahnesi de 64 yapımı bu diziye yapılan bir göndermeydi.
1973 yılında ise Addams Family animasyon olarak yeniden çizilmiş ve bu çizim canavar avlayan Scooby-Doo çizgi filmi için revize edilmiş. Merak etmeyin, çizgi filmin bu bölümünü bu video için açıp izledim ve Addams'lar canavar olarak ele alınmıyor. Sadece garip bir aile olarak ele alınıyor. Bu arada şu sahnede de Scooby-Doo referansının olmasının sebebi buydu.
Don't you want some eyes and ears behind those ivy-covered walls?
Listen, Velma. Why don't you and the Scooby Gang stick to your homework and leave the investigating to the professionals?
Bunlardan sonra Addams'ların hikayelerini anlatan birçok yapım bulabilirsiniz. Bence eğer Wednesday'i sevdiyseniz bu yapımların her birine bir şans verin çünkü hepsi Addams'lar hakkında bir sürü yeni bilgi içeriyor ve evlerinin içerisinde vakit geçirmek oldukça eğlenceli. Morticia'nın Wednesday'e hediye ettiği kolye obsidyen taşından yapılma ve ikisinin baş harflerini taşıyan bir kolye. Ve denilene göre obsidyen taşı görü yeteneğini güçlendiren bir taşmış. Morticia, Azteklerin bu taşı görü yetenekleri için kullandığını söylüyor. Bu bilgi doğru bir bilgi değil ama evet, obsidyen taşı sezgileri güçlendirmek için kullanılan taşlardan biriymiş. Bence dizide obsidyen taşının kullanılmasının en büyük sebebi siyah doğal taşlardan biri olması. Addams ailesini gördük ve son bölümlere doğru Fester amcanın konuk olması da mükemmel olmuş. Fester ailenin en renkli üyelerinden biri. Tıpkı dizideki gibi ara sıra Addams'ların evine ziyarete gelir. Dizide de başı belaya girdiği için Wednesday'in yanına geliyor. Baba Gomez'in Meksikalı olduğu dizide birkaç kez söylendi. Hatta gece bekçilerinin kurucusu da Gomez'in soyundan biriymiş. Sonra normallerden biri ölünce gece bekçileri dağılmak zorunda kalmış. Bu bahsedilen normal ise Garrett Gates. Çünkü normalin 30 yıl önce öldürüldüğü söylendi. Morticia, Wednesday ile olan ilişkisi dışında çok üzerine düşürülen bir karakter olmamış. Pugsley ise diğer yapımlara göre biraz daha sönük kalmış. Diğer Pugsley portreleri bu kadar pasif değil. Sabit kalan şey ise Pugsley'nin en sevdiği şeylerden birinin patlayıcılar olması. Bu arada Addams ailesinin her bireyinin kendine has güçleri var. Mesela Fester amcanın elektrik üretebildiğini gördük. Pugsley'nin çok güçlü dişleri olduğu söyleniyor. Wednesday ise aslında ileri seviyede judocu. Bu sahnede Large diye bir karakterden bahsettiler. Large, Addams ailesinin süper güçlü kahyası. Diziye geri dönecek olursak içerisinde o kadar çok referans barındırıyordu ki içinde kayboldum diyebilirim. Öncelikle bazı korku filmlerinin isimlerini söylemek kaçınılmaz olmuş tabii ki.
I'm guessing it was the day of the week you were born.
I was born on Friday the 13th.
Bunlar dışında ise şu sahnede yangın söndürücülerden akan kırmızı sıvı akla Carrie filmini getiriyor. Hatta Wednesday tadıp domuz kanı bile değil diyor. Eğer bilmiyorsanız Carrie filminde henüz cadılığını keşfeden bir kızın hikayesi anlatılıyor ve filmin sonunda yine bir partide üzerine atılan domuz kanı dolayısıyla delirip partideki herkese saldırıyor. Sanki biraz spoiler gibi oldu ama idare edin. Delirme demişken Morticia ve Wednesday'in Ophelia adında birine değindiğini duyduk. Şimdi de biraz kitap isimlerinin içerisinde kaybolalım. Bu sahnede bahsedilen Ophelia, Shakespeare'in Hamlet oyunundan bir karakter. Shakespeare bu karakterle beraber Elizabeth döneminde kadınların nasıl var olamadığından bahsediyor. Oyunda 3 farklı aşamada Ophelia'nın nasıl delirdiğini okuyoruz. İlk olarak abisi tarafından bastırılıp sindiriliyor, sonra Hamlet'in aşk oyununa düşüyor ve son olarak ise deliriyor ve bu da onu ölüme sürüklüyor. Dizide bu sahnede Ophelia'nın geçmesinin sebebi Wednesday'in kendini çok baskılanmış hissetmesiydi. Farklı bir kitap olarak Maymun Pençesi'nden bahsedildi. Bu kitap insanlara dilek hakkı sunan ve karşılığında onlardan daha fazlasını alan bir varlığı anlatan gotik bir korku romanıdır. Zaten Wednesday sürekli gotik kitaplardan örnekler verdi. Ama şu sahneye baktığımızda Mary Shelley'nin Frankenstein'ını itibarsızlaştırmak gibi bir amacı vardı sanki. Shelley'i düşmanı aslında daha çok rakibi olarak gördüğünden olabilir. Bu arada bu kitabı okumadıysanız hiç zaman kaybetmeden bir bakın derim. Eminim benim dikkatimden kaçan birçok farklı kitap vardır. Eğer siz fark ettiyseniz yorumlara yazıp beni bilgilendirebilirsiniz. Son olarak tabii ki gotik edebiyatın prensi Edgar Allan Poe'dan sezon boyunca çok bahsedildi. Dizinin dünyasında Poe da aslında bu okulda okumuş, okulun en önemli ve ünlü mezunlarından bir tanesi. Bu yüzden de spor müsabakalarında kazanılan kupaya Poe Kupası adını vermişler. Bu arada yarışları izlemek sizce de çok eğlenceli değil miydi? Wednesday dizi boyunca üzerinde çalıştığı kitaba Viper de la Muerte ismini vermiş. Viper engerek yılanı demek, yani bu durumda kitabın adı Ölüm Engereği diye Türkçe'ye çevrilebilir. Yılan ise sezonun başından sonuna kadar Wednesday'in benzetildiği hayvanlardan sadece biri. Wednesday, Goody ve daha birçok kişi tarafından kunduza benzetildi. Gomez bir sahnede pandaya benzetiyor. Bunlar dışında Wednesday kendisini köpek balığına benzettiğini birkaç kez söylüyor. Bu hayvanların ortak özelliklerini anladınız değil mi? Hepsi siyah beyaz ve genelde tek başına hayatta kalabilen hayvanlar. Wednesday'in aşırı okuyan ve bilgili biri olması bu diziyle beraber karaktere aşılanmış bir durum değil. Addams ailesinin animasyon filminde de Wednesday evcil hayvanlarına büyük düşünürlerin adlarını koymuştu.
Sokrates gel.
Dizinin senaryosundaki usta matematik karakterlere de yansımış ve karakterlerin biçimlenmesi de mükemmel kurgulanmış. Hikaye genel olarak izleyiciyi aldatmak için büyük çaba sarf ediyor. Tıpkı dedektif filmi izliyor gibi hikayenin içine çekilip bütün karakterleri kafamızda birçok kez tartıyoruz. Benimse en sevdiğim karakter Enid oldu. Bu arada Enid ismi yumuşakça adı verilen familyaya ait bir hayvan ama aynı zamanda Kral Arthur efsanesinde krala çok sadık bir kişinin adı. Bu da Enid'in dizideki sadakatini açıklıyor bence. Ayrıca ben Enid'in kendisini ifade etme becerisine hayran kaldım. Biliyorsunuz ki bu kanalda genelde animasyon filmlerini inceliyorum ve görüyoruz ki çocuklara yönelik yapımlarda ebeveyn ve çocuk arasında hep bir iletişim kopukluğu veya hikayeyi şekillendirmesi adına bir sorunsal vardır. Enid'in hikayesinde aslında yine bir sorunsal çıkıyor karşımıza ama Enid bunun üstesinden gelmeyi çok iyi biliyor. Bunu da aslında bir cadıyla anlaşma yaparak veya ölüler dünyasında kaybolarak atlatmıyor. Çok basit. İçinden gelenleri ailesiyle paylaşarak atlatıyor. Bu arada likantropi Enid'in hikayesinde sürekli geçen bir terimdi. Aslında likantropi kişinin kendisini kurt adam sandığı psikolojik bir rahatsızlıktır. Bu rahatsızlıkta kişi şizofrenik belirtiler sergiler. Bu bizim yaşadığımız dünyanın içerisindeki tanımı. Wednesday dizisinde likantropi gerçekten kurt adama dönüşmeyi tanımlıyordu. Wednesday'i oynayan Jenna Ortega'ya Tim Burton hazırlık aşamasında inanılmaz direktifler vermiş. Bunlardan biri gözlerini kırpmayı unutmanı istiyorum olmuş. Wednesday'in soğuk görünümü için postürünün yukarıdan asılı bir iskelet kadar dik durmasını istemiş ve Jenna bir röportajında bu istenen fiziksel şeyleri yerine getirirken çok zorlandığını anlatıyor. Yani evet, göz kırpmamak zor olmalı. Bu arada fark etmişsinizdir ki Wednesday'i oynayan Jenna Ortega, Meksika ve Porto Rico kökenli bir aktris. Gomez'i oynayan Luis Guzman da Porto Rico kökenli biri. Ailenin genel olarak dizide denildiği gibi Meksika kökeni çok ağır basıyor. Mesela şu sahnede çalan La Llorona şarkısı İspanyolca. Hatta hatırlarsınız bu şarkıyı Coco filminde duymuştuk. Benim de bu videodan sonraki videom Coco videosu olacak. Şimdiden haber vermiş olayım. Bu arada ben bazı şeyleri Harry Potter evrenindekilerle çok bağdaştırdım. Hani Harry Potter'da Hogsmeade'e gitmek için kullandıkları bir yol vardı. Kambur bir heykelin sırtındaki kapıdan geçiliyordu. İşte bu kütüphaneye girme yolunun bu heykelden açılmasını buna benzettim. Ayrıca Crackstone'u Voldemort'a ve Eugene'i Neville'a benzettim. Sizin de aklınıza gelmiş miydi? Diziyi çok beğendiğimi söyledim ama tabii ki de izlerken burası daha iyi olabilirdi dediğim yerler vardı. Mesela bazı esprilerin yeterince komik olmadığını düşünüyorum.
Açıkçası diziye başlamamın sebebi kafa dağıtmak istememdi. Yani aslında çok şey beklemiyordum. Yani en azından bunu beklemiyordum diyebiliriz. Son bölümlere doğru sanki senaryoda bir düşüklük vardı gibi. Hikaye biraz daha yavaş işlendiğinden biraz sıkıldığım sahneler oldu. Ama bunlar dışında oyunculuklar çok iyiydi, kostümler, dizinin renkleri, genel olarak senaryonun seyirciyi içine çektiğini düşünüyorum. Ayrıca Addams ailesinin başrolde olduğu en iyi yapım da artık bu dizi. Son sahnede ikinci sezon olacağının haberini verdikleri için heyecanla bekliyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir ve size bir şeyler katabilmişimdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın ve ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü videolarımı izleyen insanların %90'ı kanalıma abone değil. Bu yüzden abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.